Teknoloji Kampüsü'nden herkese merhaba. Bugün size çok farklı bir konseptle geliyorum. İndirimli ürünleri veya bir ürünü satın almadan, bu cep telefonu olabilir, bilgisayar olabilir, bir aksesuar olur, klavye olur, mouse olur, ekipman olur, ne bileyim teknolojiyle alakalı bir akıllı robot süpürge olur. Bu ürünleri en kolay, en ucuz, en karlı şekilde nasıl alabilirsiniz? Bu konu hakkında biraz video çekmek istiyorum sizlere. Birkaç uygulama var. Birkaç detaylı kullanabileceğiniz pratik uygulamalar var. Masa üstünde web tarayıcıları var ama ben genelde mobil odaklı telefondan uygulamaları ve zaman zaman buradan web siteleri göstereceğim. Zaten göstereceğim web sitelerde mobil uyumlu, sanki web sitesinde gezerken bir mobil aplikasyonda surf yapıyormuşçasına oraları da ziyaret edebileceksiniz. İlla ki birçoğunuz zaten bu konuya hakimdir. İşte karşılaştırma siteleri var. Performans olarak karşılaştıran web siteleri mevcut. Yine ürünleri filtreleyen Cimri gibi, Akakçe gibi farklı birçok kanallar mevcut. Sizlere sürekli içerik ürettiğim ve bunların takibini yaptığım uygulamaları da göstereceğim. Lütfen arkadaşlar bu tarz videoların devamı için kanala abone olup bu videoyu beğenip bizi üst sıralara çıkarmayı unutmayın. Aklınızda incelediğimiz ürünlerle ne bileyim bir bilgisayar tavsiyesidir, bir telefon tavsiyesidir, bir ürünle alakalı sorudur, herhangi bir sorundur. Discord sunucumuz kanalın açıklamalar kısmında mevcut. Discord sunucumuza katılarak benimle veya diğer konuya hakim arkadaşlarla sıcağı sıcağına birebir anlık sohbet edebilirsiniz. Discord sunucumuza katıldığınızda direkt iletişim haline geçebiliyoruz. Çünkü YouTube'da yığınla yüzlerce binlerce yorum geliyor. Hepsini takip edemiyorum ama en azından Discord'da bu süreç biraz daha hızlı ilerliyor. Açıklamalar kısmında tüm linkleri bulabilirsiniz arkadaşlar. Neyse, lafı çok fazla uzattık. Ben şimdi buradan bir yandan ekran kaydı başlatacağım. Ekran kaydını başlattıktan sonra da uygulamalarımıza şöyle hep birlikte bir göz atalım. Ben alışveriş diye bir klasör yaptım. Bu klasöre gelip bakalım. Şimdi öncelikle Akakçe ve Cimri'yi kullanıyorum. Ürün karşılaştırmalarına bakarken şöyle izin vermediğim. Bu arada telefon benim değil, uygulamaları yeni yükledim da annemin telefonuna. Normalde şu an çekimi kendi telefonumla yapıyorum. Hepsi orada mevcut. Gördüğünüz gibi Watsons indirimleri, Rossmann indirimleri, gratis indirimleri, gerçek indirimler, broşürlerden gelen indirimler var. Güncel indirimler var. Burada birçok ürün mevcut. Mesela biz neyi ucuz almak isteyelim? Ne olsun?
Mesela erkek bakım seti olsun. Philips'in erkekler için bir tıraş aletine bakalım. Gördüğünüz gibi en ucuz kargo dahil nerede uygun fiyata varsa, mesela artı 11 fiyat diyor, tamamına bakalım şöyle. En ucuz bizi nerede gösteriyor? MediaMarkt'ta gösteriyor. Yorumları burada. Diğer yerleri burada. Trendyol'da varmış. Trendyol'da, Amazon'da varmış. N11'de varmış vesaire. Buradan bütün ürünleri çok rahat bir şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Mesela ne diyelim? Bir gaming klavye bakalım mesela. Hatta bir ekran kartı bakalım şimdi. Palit'in RTX 3070 anakartı. Gördüğünüz gibi şöyle en ucuzu arkadaşlar gitti gidiyor da Garaj Online isimli sanıyorum satıcı. 6849 lira. Yine N11'de de aynı kişi satıyormuş. Trendyol'da da aynı kişi. Hepsi burada da aynı kişi 8432 TL'ye satıyor mesela. Gibi gibi. Buradan yani ayçiçek yağından tutun, ev gereçlerine kadar, yemeklerinize kadar, yani yemek derken ev alacağınız yemekliklerden bahsediyorum. Bakliyatlara kadar, makyaj malzemesine kadar her şeyi uygun fiyatlı olarak Akakçe'den bulabiliyorsunuz. Bir de bunun alternatifi yine cimri.com var arkadaşlar. Mesela şöyle Michael Kors'un saati. Gördüğünüz gibi. Aynı sistem, aynı konseptle çalışıyorlar. İki farklı uygulama. Bazısında olan bazısında olmuyor. Bazı ürünler bazı uygulamaya entegre edilmemiş oluyor. İkisini de kullanmanızda fayda var. Farklı farklı olarak göz atabilirsiniz. Bazen Cimri'de olan ürün Akakçe'de olmuyor. Akakçe'de olan Cimri'de olmuyor. Bizler için güzel bir alternatif olmuş. Yine aynı sistemde bunda da bütün bu alışveriş ihtiyaçlarınızı elektronikten tutun, ayakkabıya, giyim, kuşam, ev eşyaları, makyaj hepsini buradan en ucuz ve en uygun fiyatlı ve hatta kullanıcı yorumlarıyla beraber bu iki platformdan güzel bir şekilde detaylıca filtreleyip en uygun, en ucuz ve en kalitelisini hop alabiliyorsunuz. Mağaza mağaza dolaşmanıza gerek yok. Şimdi benim burada çok sık takip ettiğim iki uygulama var. İki uygulamada birbiriyle yine aynı ama ikisinde de farklı bazı detaylar bulunabiliyor. Şöyle aktüel ürünlere girdiğimde size videolarımı üretirken A101'den, BİM'den, Şok'tan, çünkü gerçekten piyasa fiyatına göre 50, 60, 70 TL'ye varan indirimli olarak özellikle elektronik ve teknolojik aletleri A101'e, BİM'e ve Şok'a getiriyorlar. Geçtiğimiz günlerde hatta Şok Rampage'in oyuncu ekipmanlarını getirdi. Piyasa fiyatlarına göre 70, 80, 60 TL bantlarında indirimli. Direkt hani hemen gittim aldım. Hatta ilk gittiğim yerde bulamadım.
Asya yakasındayım. Anadolu yakasına geçtim. Oradan aldım size video çekebilmek için. Yani gerçekten uygun fiyatları, yaktığımız mazota değdi bu arada onu almış olmam. Bu uygulamanın asıl amacı A101'de, BİM'de gördüğünüz gibi Çağrı Market var, Carrefour var, Şok var, Migros var. Bu marketlerdeki haftalık bültenleri ve indirimli olan ürünleri sizin takip etmenize yarayacak bir uygulama. Mesela 12-18 aralığındaki A101'deki broşürlerimiz bu. Gelecek ürünler bu. Teknolojiyle alakalı bakıyorum. Mesela 17 Aralık'ta televizyonlar geliyormuş. Bu arada işimize yarayan varsa ben de alayım. Sizler için çekeyim diyeceğim. Araç için aksesuarlar var. Tartılar var. Vesaire vesaire. Masa var. Şu masa güzel bu arada. Çalışma masası 75 TL diyor. Ben almıştım. Malzeme kalitesi falan da gayet güzel. Boyutları da idealdi. 75 lira gerçekten güzel bir rakam. Boyutları tabii biraz ufak. Buradan BİM'e bakalım mesela. O BİM'e gelen giden bir şeyler var. Akıllı bileklik var sanıyorum. Cuma günü gelecek. 18 Aralık'ta. Yine Dijitsu televizyonumuz gelecek. Güzel detaylar bunlar. Yine şoka bakabiliyorsunuz. Bu uygulama gerçekten harika. Şöyle bir şey var. Hangi mağazadan bildirim almak için mesela A101 ile BİM'i çok sık takip ediyorsunuz. Onların bildirimini açıyorsunuz şu kısımdan gördüğünüz gibi. O haftalık bülteni direkt size bildirim olarak gönderiyor. Aynı gün içerisinde gönderiyor. Daha önceden size bir bildirim göndererek bu haftaki bültenler bunlar diye direkt listelenince size bildirim olarak uyarı gönderebiliyor. Bunun bu detayı güzel. Mesela yine burada alışveriş listesi yapabiliyorsunuz kendinize. Bütün baksanıza maşallah. Yapan kardeşimiz ne var ne yok sıralamış burada. Buradaki bütün bildirimleri açabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da güzel bir özellik. Yine e-broşürde kullanıyorum ben arkadaşlar. Şöyle izin verme diyelim. İzin verme diyelim. Yine e-broşürde aynı mantıkla çalışıyor. Bunun bildirim özelliği yok mesela. Ve bazen diğerinde olmayan bunda olabiliyor. Bazen bug'a girebiliyor uygulamalar. Sağlam kontrol edebilmek amaçlı her iki uygulamayı da kullanıyorum. Ama benim favorim aktüel ürünler, bilginiz olsun. E-broşürde yine aynı işlemi gördüğünüzde çok rahat söyleyebilirim. Zaten buradan gördüğünüz gibi. Bir de e-broşürün marka skalası daha geniş. E-broşürün mağaza kapsamı bir tık daha geride. Ama bu da gayet kullanılabilir bir program. Yine bültenleri buradan sık sık takip edebilirsiniz. Eğer ürünleri uygun fiyata ucuz almak istiyorsunuz. Mesela bundan 2-3 ay önce Eylül ayı gibiydi sanırım. BİM'e bir termos gelmiş. Ben tabii çok içli dışlı değilim o termoslarla. Gittiğim BİM'de deli gibi bir kuyruk. Ben tabii elektronik teknolojiyle alakalı alet almaya gittim. Lan dedim acaba bizim ürünü mü almaya gidiyorlar falan. Kapıda durdum, kimseye de bir şey demiyorum. İkinci sıradayım bu arada ben de. Arkamda 15 kişi falan var.
Meğersem kaliteli bir termos geliyormuş. Piyasa fiyatı 450-500 lira sanırım. BİM'de 250 TL mi 200 lira mı neymiş? Millet girer girmez termosu soruyor. Girer girmez termoslar nerede? 3 tane mi 5 tane mi ne gelmiş zaten. Ben dedim oh iyi, bizim aletleri kimse atlamıyor. Alan hepsini aldı bir kişi. Sonra gittim orada sohbet ediyorum, konuşuyoruz. Sahibinde ne 450 liraya koyuyor. Mesela piyasa fiyatı 500 liraysa o an 450'den 50 lira alta koyuyor. 3 ürünü birden satıyor. Millet bunun ticaretine, işin çakallığına dönüştürmüş. Yani bu tür insanlara fırsat vermemek için sabah erkenden gidip sırada beklemenizde fayda olacağını söylüyorum. Veya arabanızı altınıza, motorunuzu altınıza alıp bayi bayi gezip ürünü yakalamak durumunda kalacaksınız. Hakikaten 500 liralık ürünü yarı fiyatına satmak, yani dediğim gibi A101'de, BİM'de, Şok'ta, Migros'ta bu tarz indirimler olabiliyor. Bunları kaçırmamanız için bu uygulamalar gerçekten sizler için önemli. Gelelim diğer bir uygulamaya. Bunun uygulaması mevcut değil. Şöyle yapayım. Kapatayım bunu. Epey.com. Bu arkadaşlar bizim için önemli. İki ürün arasında kaldınız. Nedir? Xiaomi Redmi Note 9 Pro ile atıyorum Oppo Reno 5G arasında kaldınız. Bunları detaylı olarak karşılaştırabilmeniz adına mesela karşılaştır diyor. Şimdi başka bir ürün daha seçeceğiz mesela. Direkt karşımıza OnePlus 8 Pro geldi. Seçilenleri, yani siz buradan birden fazla aleti de karşılaştırabilirsiniz. Bilgisayardan yaparsanız çok daha iyi. Böyle 5-6 tanesini yan yana sıralayıp özelliklerini aynı anda görebiliyorsunuz. Tabi telefon daha küçük olduğu için şuraya 2 taneyi sığdırabildi. Oppo'nun da ülkemizde satışı yokmuş henüz. Olduğunu varsayalım biz. Özellikleri ve fiyatı karşılaştıracağız mesela burada. Gördüğünüz gibi yine epeyde de uygun fiyatlıları Amazon'da, işte Trendyol'da fiyatları da aynı zamanda karşılaştırabiliyor. Bir önceki uygulamalarımızın Akakçe'nin, Cimri'nin yaptığını aslında epey de yine bir tık bize yapabiliyor. Yine uygun fiyatları da burada gösteriyor. Artı olarak burada cihazları, işlemcisini, ekran çözünürlüğünü, ekran piksel yoğunluğunu, bataryasını, işletim sistemine varana kadar, kamera performanslarına varana kadar burada hepsini karşılaştırıyor. Koyu olarak belirttiklerinin özelliği daha iyi. Mesela burada f1.7, f1.78 Oppo'nunki daha iyi diyor vesaire vesaire. İki ürün arasında veya birden fazla ürün arasında kalıyorsanız arkadaşlar epey kullanın. Hatta birden fazla ürün kullanıyorsanız ve aynı ürün gamındaysa bu ürünler ve benzer özelliklerdeyse ya 3000 liraya 3 tane kafamda cihaz var ama hangisinin özellikleri çok daha iyi olduğunu görebilmek için epey de karşılaştırın arkadaşlar. Karşılaştırdıktan sonra satın alın. O şekilde bir yol izleyin en azından sizler için çok daha karlı bir alışveriş ve çok daha fiyat performansa yönelik bir alışveriş sağlamış olacaktır. Bir diğer site ise arkadaşlar bizim teknolojikampusu.com web sitemiz. Burada bu bahsettiğim uygulamalarda geçmeyen, incelediğimiz, birebir deneyimlediğimiz ürünleri paylaşıyorum. Bazen bültenleri paylaşıyorum. Hangi ürünleri nerede daha iyi alabilirsiniz diye. Deneyimleyip aldığımız ürünleri yine makale şeklinde de teknolojikampusu.com üzerinden paylaşıyorum. Videolu hallerini de yine zaten makale içerisine ekliyorum. İsteyen videoyu istiyor, isteyen makalemizi okuyor. O an müsait olmayabiliyor bazı arkadaşlarımız. Direkt yazılı olarak buradan takibini yapabiliyor. Mesela bir filtre kahve almıştık. Filtre kahve cihazıydı. Hepsi burada da bayağı bir indirime girmişti. Tabi bunlar diğer bahsettiğim uygulamalarda göze çarpmıyor. Ben birebir direkt takip edip indirime geçtiğini ve kendim alacağım zaman da böyle bir yoğun fokuslanıyorum. Mesela bu tarz ürünleri de yine kendi sitemizde paylaşıyoruz. Burayı da sık sık takip edin. Sürekli güncellemeye çalışıyoruz burayı. Yani ayda bir falan bir makale paylaşmıyoruz. Birebir deneyimlerimizi makale şeklinde veya indirimde olan ürünleri alıp kullandığımız ürünleri burada paylaşıyoruz. Aynı zamanda teknoloji haberleriyle alakalı da güncel olarak burada detayları paylaşıyoruz. İşte nedir? Mobil cihazlardır, oyun dünyasıdır, ürün incelemeleridir, işletim sistemleridir. Tüm bu haberleri de yine sitemiz içerisinde paylaşıyoruz. Hem haber hem kullandığımız ürünlerin makale şeklinde veya indirimli olan ürünleri makale şeklinde güzel yazıya döktüğümüz web sitemiz. Burayı da sık sık takip edebilirsiniz arkadaşlar. Benim size vereceğim tüyolar bu kadardı. İlerleyen süreçte çok daha alternatif, daha güzel programlar, daha iyi uygulamalar, farklı seçenekler gelirse bu videoyu yine revize ederim, yenilerim. İkinci versiyonunu çekerim arkadaşlar. Lütfen bu tarz videoların devamı için kanala abone olup bu videoyu beğenip bizi üst sıralara çıkarmayı unutmayın. Az önce de bahsettiğim gibi teknolojik ürünlerde herhangi bir aklınıza takılan soru işareti varsa Discord kanalımıza gelip birebir bize ürünler hakkında, işte bilgisayar hakkında, telefonlar hakkında, tavsiyeler hakkında hem benden hem moderatör arkadaşlarımızdan hem ekibe üye olan diğer kullanıcılardan deneyimlerini dinleyebilirsiniz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.